Peki ahiret eksenli çalışmak ne, ne demektir? E, Kur'an-ı Kerim'i rehber edinmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek edinmektir. Allah'ın emirlerini öncelemektir. Rabbimizin haram kıldığı şeylerden uzak durmaktır. Velhasıl Allah'ın yap dediklerini yapmak, yapma dediklerinden de sakınmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret eksenli çalışan kullarından eylesin. Peki böyle olmazsa ne olur? ahiret eksenli çalışmadığı zaman kişi ne olur? Bakınız Kur'an-ı Kerim'de bu işin böyle dehşetini, bu işin korkunç bir pişmanlığını ifade eden birçok ayeti kerimeler var. Onlardan birisi Zümer Suresi 47. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zül Celal Hazretleri bu konuyu şöyle beyan ederler. Esselamu billah. وَلَوْ اَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا O kendilerine zulmeden, yani dini yaşamayan, inkar eden, fıskı fucur içerisinde olan, Allah'ın istediği şekilde, Peygamber'in istediği şekilde ya da Kur'an'ın istediği şekilde yaşamayan, o kendisine zulmeden insanlar var ya, şayet onlara Mafil erdi cemian ve misluhu mahu yeryüzü her şeyle birlikte onlara verilse yani yeryüzünün bütünü zenginliği yani mallar mülkler dağlar taşlar ovalar yani aklımıza gelebilecek her türlü imkan ona verilmiş olsa zenginlikler ona verilmiş olsa yeraltı yerüstü zenginlikleri yani yeryüzünde ne varsa O'nun da olsa ve bir benzeri de onun olsa diyor Rabbimiz Leftedev bihi min su'ul adabi yevmel kıyame. O ahiret gününde o cehennem azabından kurtulmak için hepsini feda etmek isterdi diyor hepsini feda etmek isterdi diye ben kurtulayım. Hatta öyle bir nokta var ki yani e, arkadaşlarını da onlar da gitsin de ben kurtulayım. Ya efendim akrabalarını, efendim annesini, babasını, çoluk çocuğunu da öyle bir noktaya gelecek ya onlar feda olsun da ben kurtulayım diyebilecek bir noktaya gelecek. Yani ahiretteki o çaresizliği görünce, telafisi mümkün olmayan hayatı görünce insan bunu düşünecek ki onun da artık telafisi yoktur. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu ayeti kerimelerle ikaz ediyor ki, bak o gün pişmanlık çekme, o gün sıkıntıda olma, bugünden hazır toprağın üstündeyken Rabbimizin emirleri doğrultusunda hayatını yaşa diyor. Yani bizden namazı istiyor, bizden doğru olmamızı istiyor. Doğru bir hayat yaşamamızı istiyor. Peygamberimizi örnek almamızı istiyor ve Rabbimizin vermiş olduğu nimetleri de Müslüman kardeşlerimizle özellikle ihtiyaç sahibi fakirlerle paylaşmamızı istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret eksenli çalışan kullarından eylesin. Şimdi bu konuda güzel bir örnek var. Zülkarneyn Aleyhisselam'dan bahsedilir. Kehf suresinde de Zülkarneyn Aleyhisselam'dan e, o da zikredilir orada. Böyle büyük memleketler fethetmiş bir komutan, bir Allah dostu, peygamber olduğu rivayetlere de var ihtilaflı ama salih bir insan. Bir gün askerleriyle, ordusuyla birlikte Hani 6 ay gece 6 ay gündüz kutuplarda duyuyoruz ya öyle bir yere geliyor. Tabi bir karanlığa giriyorlar. Karanlığa girdikleri zaman diyor ki herkes eline geçirdiğini alsın. Heybesine, çantasına ne varsa doldursun. Yani ne elinize geçiriyorsanız alın. Karanlıkta göz gözü görmüyor. Atla, devede ya da de, yayan ye insanlar nasıl gidiyorsa ve oradan insanlar alıyorlar. Kimisi diyor ki ya bu salih bir insandır. Bunun söylediği boş değildir. Ne var ne yok alıyor. Heybelerini dolduruyor. Efendim hatta ceplerini dolduruyor. Hatta birisi bir elim boş kalmasın, bir de elimde bir tane de o yani taşmaş ne varsa alıyorlar böyle yerde bulduklarını ama ne olduklarını görmüyorlar. Alın dedi çünkü. Bir başkası da sadece heybesini dolduruyor. Ee, ya bu kadar yeter diyor. Bir başkası, efendim, diyelim iki heybesi varsa bir tanesini dolduruyor. Bir başkası, ya işte burada şimdi yük mü taşıyacağız zaten bir sürü işimiz var, gücümüz var bu karanlıkta. Neyse hadi dedi bir iki tane alayım diyor. Kimisi bir tane alıyor, kimisi hiç almıyor. Neyse o uzun karanlık bölgenin yolculuğu bittikten sonra Zülkarneyn aleyhisselam diyor ki, hadi bakalım herkes şimdi bu aldıklarına bir baksın ve tabii insanlar şöyle aldıklarına bir bakıyorlar ki o değerli taşlardan altın gibi, gümüş gibi, elmas gibi böyle kıymetli taşlardan. Bu sefer tabi e, tabii e, hiç almayanlarda bir pişmanlık. Çok alanlarda eee o salih insana güvenmenin vermiş olduğu bir mutluluk. İyi ki almışım diyor. İyi ki bu salih insana güvenmişim. İyi ki onun dediğini yapmışım. E o az alanlar da keşke daha fazla alsaydım. Niye almadım? Hiç almayanlar da tabiri caizse kafaları duvarlara vuruyorlar. Niye almadım diye. Niye diğerleri büyük bir zenginliğe sahip oldu? O hiçbir şey alamadı. Şimdi İslam alimlerimiz bu hadiseyi anlatırlarken yani bunun örneğinin dünya hayatını olduğunu yani bu adeta bu karanlık olan o bölge insanın tam idrak edemediği şey dünya hayatı. Çünkü ahiret bize biraz gayb halinde. Biz ahireti görmediğimizden, cennet cehennemi görmediğimizden, mahşer alanını, ahirette olacaklarını görmediğimizden dolayı insanlar adeta karanlık gibi geliyor ve Rabbimizin emirleri konusunda kimisi iyi ki peygamberi dinlemişim, iyi ki onun dediklerini yapmışım. Kimisi az kimisi çok alıyor, kimisi hiç almıyor. Dolayısıyla Rabbimizin, Peygamberimizin, Kur'an'ın dediklerini yapan insanlar iyi ki yapmışım diyecek ahiret. İyi ki Peygamberi dinlemişim, iyi ki Kur'an'ın yolundan gitmişim, iyi ki Rabbimizin emirlerini yerine getirmişim diye mutluluğunu yaşayacak. Ama az yapanlar keşke daha fazla yapsaydım, hiç yapmayanlar da kafalarını adeta duvarlara vurmuş olacaklar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dünya hayatını en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatını ahireti heba edecek şekilde kullanmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Demek ki ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Rabbimiz ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram olan kullarından eylesin.